Horasan'ın aslanı olarak bilinen Çağrı Bey, 989 yılında Horasan'da doğmuştur. Selçuklu hükümdarı Selçuk Bey'in torunu olan Mikail'in oğludur. Çağrı Bey aynı zamanda Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in ağabeyi ve Sultan Alp Arslan'ın babasıdır. Babası Mikail bin Selçuk, gayrimüslim Türklere karşı çıktığı bir gazada şehit düşmesi üzerine kardeşi Tuğrul Bey ile birlikte dedeleri Selçuk'un himayesinde yetişmiştir. Çağrı Bey, kardeşi Tuğrul Bey ile birlikte Oğuz Türklerini etrafında toplayarak Gaznelilerle mücadele etmiş ve Büyük Selçuklu Devleti'nin temellerini atmıştır. Ayrıca, Bizans'a bağlı Ermeni ve Gürcü krallıklarına karşı seferler düzenlemiş, Vaspuragan ve Ani kalelerini fethetmiştir. Çağrı Bey, 1037 yılında Merv şehrini ele geçirerek, Melikülmülk unvanıyla hükümdarlığını ilan etmiş ve adına hutbe okutmuştur. 1040 yılında Dandanakan Savaşı'nda Gazneli Sultan Mesud'u yenerek Horasan'ın tamamını Selçuklu hakimiyetine katmıştır. Çağrı Bey, 1060 yılında Serahs'ta vefat etmiştir. Oğlu Alparslan onun yerine Horasan Meliki olmuştur. Allah Çağrı Bey'e rahmet etsin.